Biz Altınordu olarak yıllardan beri altyapıya inanan, öz kaynak sistemine inanan bir felsefede yola çıktık. E, tabii ki e, ilk zamanlar e, bu yaptıklarımız belki çok toplum arasında yani e, çok dikkat çekmiyordu veyahut da çok e, sabır gerektiren, uzun yıllar gerektiren bir sistem olduğu için e, kimsenin buna aslında baktığında yapmaya çalışmadığı bir sistemdi. Ama son yıllarda özellikle bu yıl yaşanan Covid on dokuz krizi, zaten kulüplerimizin ekonomik anlamında geldiği nokta sıkıntılı bir süreçti ama bu Covid on dokuzla beraber de kulüplere baktığınızda gerçekten büyük kulüplerimiz, birçok Süper Lig kulübümüz, T F F Ligi kulüplerimiz hepsi bir şekilde altyapıya yönelmeye başladı. Altyapının çok daha önemli olması konusunda sürekli atılımlar yapmaya başladılar. Aslında bizim baktığımızda bu süreci ne kadar doğru getirdiğimizi ve bizi bütün kulüplerde bizi model almaya çalıştılar. Aslında bu çok bence bizim yaptıklarımız çok önemliydi. Yani öz kaynak ve altyapı sistemi açısından birçok kulübümüz de buna yönelmeye başladılar. Tabii ki sekiz yıldır Altınordu'da özellikle üçüncü ligden başlayarak baktığınızda Altınordu'da e, ne bir tesis ne bir e, altyapı futbolcuları e, ve çok çok iyi bir takımımız vardı. üçüncü ligde başladığımız süreçte baktığımızda ama üç ve ikinci ligde gelen şampiyonluk, belki o süreçte e, o genç oyuncularımızı yavaş yavaş hazırlamamız ve T F F birinci lige çıktıktan sonra da e, genç oyuncularımızın vitrine çıkması, yani yarışırken yetiştirici kimliğimizi de ön plana çıkarmamız ve genç yetenekleri verdiğimiz değer, onları hazır hale getirmek ve ilk zamanlarda hiç unutmuyorum, hep çok değerli başkanımız Seyit Mehmet Özkan'la beraber çıktığımız bu yolda hedefimiz uluslararası seviyede futbolcu yetiştirmekti. Belki ilk zamanlar herkes buna yani zor, imkansız gibi görüyordu. Özellikle T F F Ligi'nde yabancısız bu işi başaramazsınız, gençlerle bu işi başaramazsınız diye deyimleri çok duyuyorduk ama biz zoru başaran bir ekibiz. Bunu zaten o yıllarda da inanarak başladığımız bu süreçte ve şu an baktığımızdaki tabloya, yani Premier Lig'de, işte La Liga'da baktığınızda Süper Lig'de hep oyuncularımızın olması, genç milli takımda altmış sekiz pardon elli sekize yakın milli oyuncumuzun olması baktığımızda çok önemli bir değer bizim için. Bu süreç ileride daha da artacak. Bunun için çalışıyoruz. Gençlere güvenerek bence çok büyük iş başarıyoruz diye söyleyebilirim.
Şimdi tabii ki genç oyuncuyu yetiştirmek, onu A takımı seviyesinde oynatmak hiç kolay değil. Çünkü oynadığınız rakipler bütçe olarak, kadro olarak çok çok senden daha güçlü durumdalar. Bizim tabii ki oyun sistemimiz, oyun planımız her geçen gün çok önemli olduğu vurgusunu hep yapıyorum. Bazı maçlar tabii ki yaşıyoruz. Genç oyuncularımızı bu ilk yıllarda Çağlar'la, Cengiz'le başlayan, şu an Ravil'le, Burak'la devam eden, işte bir dönem Barış'tır, Alican'dır, Berke'dir. Yani hep aklıma gelen şu an üst seviyeye transfer olan futbolcularımızı düşündüğümüzde belki birçok maç kaybettik. Yani o maç kaybederken aslında e, puanlar da kaybettik ama e, bizim hep düşüncemiz o maçı belki kaybedebilirsin ama oyuncuyu e, kaybetmeme adına o, o o haftaları, o süreci en iyi şekilde geçirmekti. Çünkü futbol hata oyunu. Sadece genç oyuncular hata yapmıyor. Tecrübeli futbolcu da hata yapabiliyor. Bu takılı kalmayıp buna, bu e, futbolcunun moral motivasyonu yüksek tutup e, doğru eğitip, doğru yönlendirip ve o özgüvenini arttırma anlamında bütün çalışmaları yapıyoruz ki e, bizim için bazen maç kaybetmek olabiliyor ama asla oyuncu kaybetmek e, hiçbir zaman literatürümüzde yok. Yaklaşık üç yıl önce gerçekten e, takımımızın asist hariç kırk beş golünü atan işte Mirkan Aydın, Barış Alıcı, Erdoğan Yeşilyurt, Kerim Avcı gibi dört tane futbolcumuz o seneyi kırk beş golle tamamlamışlardı. Üçlü avarajla playoff'a kalamamıştık. Belki Nisan-Mayıs ayının en formda takımıydık ama e, playoff'a kalamadık. Bir sene sonra e, tabii ki o oyuncularımızı e, transfer ediyoruz. Özkaynak futbolcularımızı çıkarıyoruz. Onların değerini çok çok yükseğe çektiğimiz zaman tabii ki e, gelecek anlamında o futbolcularda e, transfer teklifi alıyorlar. Yani baktığınızda daha iyi şartlarda e, kulüplere transfer oluyorlar. E, biz tabii ki bu anlamda kulüp anlamında görevimizi yerine getiriyoruz. Onlar gittikten sonra da tabii ki elimizdeki kadroyu yeniden yaratmak zorundayız. Ondan sonraki sezon aldığımız futbolcularla yine O, o takımın üzerinde puan toplayıp yine playoff'a kalamadık belki ama oyun sistemimizi oturtturduk. Yani oyuncular belli bir seviyeden sonra tutman imkansız. Çünkü e, ekonomik olarak e, futbolcu kendi geleceğini düşünmek zorunda. E, öz kaynak futbolcularımızın da transferi e, kulübe getireceği ekonomi anlamında çok önemli. Çünkü onların transferinden dolayı burada birçok e, öz kaynak futbolcumuz e, yiyor, içiyor, yatıyor, dinleniyor, tesisleri kullanıyor. Bunlar tabii ki hep ekonomik getiriyle gerçekleşiyor. Onların tabii ki getirisi bu yönde çok önemli katkı sağlıyor. Bizim için her yıl baktığınızda başka teknik adam tabii ki şunu isteyebilir. Yani ben bu kadroyu uzun süre kurayım, iki üç yıl sonra zaten şampiyon olur. Biz böyle bir düşüncemiz olsaydı zaten gerçekleştirebilirdik ama şartlar bazen buna yöneltiyor. Çünkü çok pahalı bir sistem Altınordu modeli. Bunu da devam ettirirken de ekonomik anlamında da e, getirilerini düşünmek zorunda.
Ya tabii ki baktığımızda bizim hedeflerimiz hep çok yüksektir. Şu an hedeflerimizin yüzde kırkındayız. Bunu önemli olan en kısa sürede yüzde yetmişlere çekmek. E, tabii ki bu süreç e, yani dünya devleri baktığınızda işte Barcelona, Porto, Benfica, Manchester United, tabii ki bunlarla yarışmak imkansız. Bunlar yüzyıllık kulüpler. Biz de belki yüzyıl anlamında işte bin dokuz yüz yirmi üç kuruluşlu Cumhuriyet'in ilk kulübüyüz belki ama bu süreç bizim için son sekiz yılda başladı. sekiz yılda gerçekten çok merdivenleri böyle ikişer üçer şekilde gidiyoruz ama e, bu şu an yeterli değil. E, önümüzdeki yıllardaki hedefimiz e, şampiyon olup bu ligden bir üst lige çıkmak. Ondan sonraki süreç planlamamızı yapmak, kadro mühendisliğimizi tamamlamak, ona göre e, antrenmanlarımızı, sistemimizi, kadro yapımızı planlamak. Bunlar hep gelecekte hedeflerimizde olan öz kaynak futbolcularımızın sayısını arttırmak. Dışarıdan takip ettiğimiz birçok e, oyuncular var. Yani yurt dışında gurbetçi futbolcularımız var. Yurt içinde bence işlenmesi gereken üçüncü liglerde, ikinci liglerde çok iyi futbolcular var. Bunları kadromuza katıp gelecekte bunlarla e, Süper Lig'de yer almak ve Süper Lig'de de yani Altınordu hiçbir zaman hedefsiz olmaz. Orada da hedefe zorlamak. Belki ilk yıllarında bu sıkıntılı bir süreç olabilir ama ondan sonraki süreçte Avrupa kupalarına oynayan, Avrupa'da başarılı olmaya hedef koyan bir takım haline gelmeyi planlıyoruz. Nasıl ki Benfica, Porto örneğini verebiliriz. Hem hedefe oynayan takımlar hem de e, bütçelerini e, kazan e, transfer ettikleri futbolcularda bütçelerini sürekli artıya getiren takımlar. Hedefimiz tabii ki böyle olmak. Çünkü inanın bu saydığım kulüpler gibi çalışıyoruz. Her türlü sistemimiz buna benzerlik gösteriyor. E, tabii ki e, bu süreçte yaklaşık üç dört yıldır Süper Lig kulüplerinden, işte Avrupa'daki bazı kulüplerden zaman zaman teklifler geliyor. E, bu aslında benim için baktığımızda çok gururlandığım bir tablo. Bu başkanımız için de aslında gurur veren bir tablo. Her şeyi de onunla paylaşıyorum zaten. Ama e, tabii ki bu süreç benim için e, yeni başladığımız gibi düşünüyorum Altınordu. Bu projeyi devam ettirmek hedefindeyiz. İleriki dönemde tabii ki e, ilk hedefim Altınordu'yla Süper Lig, Avrupa Kupalarında oynamak, yetiştiricilik kimliğimizi devam ettirmek ve bu projeyi yarım bırakmak istemiyorum. Bu, bu nedenle de e, onlara genelde e, bu tekliften dolayı teşekkürlerimi iletiyorum. E, sürecin benim daha burada devam edeceğini hep vurgusunu yapıyorum ama şu şu bir gerçek. Demek ki e, tüm kulüpler e, Altınordu'da Hüseyin Eroğlu ve ekibinin neler yaptığını çok net görmeye başladılar. Değerli başkanımız Seyit Mehmet Özkan'la birlikte on üç yıldır beraber çalışıyoruz.
beş yılımızı eski kulübümüzde geçirdik. Son sekiz yıllık bölümde Altınordu'da teknik direktör olarak görev yapıyorum. Gerçekten e, kendini futbola adamış, e, Türk gençliği için her şeyini e, ortaya koyan bir başkana sahibiz. E, bu aslında sadece futbolcu anlamında düşünmeyelim. Teknik adam anlamında da düşünebiliriz. İşte benim e, ve ekibimizin baktığımızda uzun yıllardan beri birlikte çalışması, bize güvenmesi, Türk antrenörlerine güvenmenin de e, aslında başarının en önemli noktalarından biri olduğunun göstergesi, istikrarın e, bence çok güzel bir örneği. Yıllardan beri birlikte çalışıyoruz. E, bu tabii ki Altınordu için çok önemli istikrar. Bunu da e, devam ettirmek hedefindeyiz. Sürekli gelişmek hedefindeyiz. Bu anlamda da e, güzel bir çalışma ortamında e, çalışmaya devam ediyoruz.